Tamam tamam iyiyim. Dayı bak ne yaptım ben.
Çok ayıp, hırsızlık yapmaya başladın demek. Ver bir tane.
Şşş dayı. Ne yapayım, Nazlı mutfaktan çıkınca aldım. Tadı çok güzel.
Ha, Nazlı fark etmesin böyle çaldığını çırptığını.
Harika. Çok teşekkür ederim Deniz. Biz bizim restoranda kalan yemekleri de barınak meleğine teslim ediyoruz.
Ah.
O sonra diğer barınaklara dağıtımını yapıyor.
Ben konuştum çocuklarla. Ee, mutfakta kalanları da göndereceğiz tekrar. Evet, yani sadece mutfakta kalanları değil tabii. Biz de yardım edeceğiz.
Neden daha önce sana söylemek aklıma gelmedi ki?
Yok canım. Yani işte şimdi haberim oldu. Hem zaten ne kadar çok insanın haberi olursa o kadar iyi değil mi? Ben diğer arkadaşlara da söyleyeceğim. Mekan sahibi arkadaşlara da söyleyeceğim. Onlar da yardım edecekler. Hah, bahsettiğin arkadaşlar da geldi galiba.
Görüşürüz.
Tamam, görüşürüz. Bay bay. Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba. Hoş bulduk.
Ee, Nazlı'nın bahsettiği barınak melekleri sizsiniz galiba.
Evet, bu hafta buradayız. Ee, bize destek olan arkadaşlar var. Onlara destek olmaya geldik.
Biz de size bundan sonra hep destek olacağız.
Çok sağ olun. Teşekkürler. Ee, çöplüğe gidecek e, bu yemek artıklarıyla kaç tane hayvan dostunu doyabileceğini biliyorsunuzdur umarım.
Evet, evet. Ben zaten e, gelmiştim barınaklara ama önümüzdeki yıl daha da sık geleceğim.
Süper.
Ayrıca bu akşam yılbaşı partimiz var. Gelmek istemez misiniz?
Bizim başka planlarımız var. Biz e, yılbaşını ormandaki ve e, çöplükteki köpekleri besleyerek geçiriyoruz. Ama yine de çok teşekkürler.
Güzel planmış. Biz teşekkür ederiz. Ee, bu arada sizin e, sosyal medya hesabınız neydi?
Evet, Instagram'da Barınak Meleği.
Barınak Meleği.
Meleği. Evet.
Tamamdır. Takip ediyorum. İki dakika bekleyin. Dostlarımıza hazırladığımız yiyecekleri hazırlatayım.
Tamam. Süper.
Umut, bir gelsin.
Deniz'le tanıştırdım barınak meleğiyle.
Ha, iyi düşünmüşsün. Zaten e, bizim şirketin yemekhanesiyle de görüştüler.
Siz ikiniz ne altlar karıştırıyorsunuz sorabilir miyim acaba?
Hiç biz oturuyorduk öyle Bulut'la değil mi Bulut?
Evet, biz dayımla erkek erkeğe oturuyorduk.
Erkek erkeğe.
Hmm, ben de sanmıştım ki bana aldığınız hediyeyle ilgili bir işler çeviriyorsunuz. Doğru bildim değil mi? Hediyeyi vereceksiniz.
Önce sen söyle, sen bana ne aldın bakayım?
Hayatta söylemem. Bayılacaksın, çok beğeneceksin ama beklemen lazım.
Ha, o zaman senin de biraz beklemen lazım.
Ya bari ne aldığınızı söyleyin. Ah Bulut fikrini değiştir sanırım. Hazırız, bekliyoruz.
Evet.
Gözlerimi kapatayım mı?
Hı hı. Ta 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 ta. Bu da benim size hediyem.
Teşekkür ederiz Bulut. Hazır mısınız?
Hazırız.
Çıkarıyorum. Bulut. Çok güzel bu. Bizim için mi yaptın?
Bu benim sanırım, bu da Nazlı. Pelerinimiz var bizim.
Evet, çünkü sizin süper güçleriniz var.
Aa, neymiş süper güçlerimiz? Hep çok merak ederdim. Bir süper gücüm olsa ne olurdu diye.
Bir kere benim canım ne zaman sıkılsa yanıma geliyorsunuz. Ben de çok mutlu oluyorum. Üzüntüm geçiyor.
Saçlardan anladığım kadarıyla bu sarı iplikli olan <laughs> sensin.
Evet.
Şu kim, şu kim?
Hatta sizin çocuğunuz benim de kardeşim.
Belki bir gün olur. Neden olmasın?
Neden olmasın?